Retro Kafası'ndan herkese merhabalar. Bu haftaki videomuz çok uzun olmayacak. Öncelikle 386 board tamiratı ile ilgili gelişmelerden ufak bir haber var, onu vereceğim. Sonrasında da ufak bir tanıtım ve bir soru gelecek sizi izleyenlere. Yine işlerimin yoğunluğu sebebiyle fazla vakit ayıramamış olsam da 386 board üzerindeki entegre soketini sökmeye vakit ayırabildim. Daha önceki videomda bununla ilgili antrenman yapmıştım. Videonun linkini yukarıda bulabilirsiniz. O videoda belirlemiş olduğum desoldering lehim sökme metodu bu board üzerindeki pinlerin kısa olması ve pedlerin de küçük olması sebebiyle bana çok pratik gelmedi. Yedek yöntem olarak hemen lehim emme teli yöntemine geçtim. Ancak bu yöntemle de board'a çok fazla temas edip çizdiğimi fark ettiğim için ve biraz da daha basit bir yöntem arayışıyla bu yöntemden de vazgeçtim. Farklı bir şey denedim. Entegre soketinde bulunan pinleri üstten kavranacak şekilde dışarı çıkarma ve lehimli kısmı ısıttıktan sonra pini çekme. Ve sonunda entegre soketini çıkarıp merak ettiğimiz alt kısmında yer alan hatların kopup kopmadığını anlama aşamasına geldik. Fazla vaktim olmadığı için ben bu aşamada durdum. Şunu da söylemekte fayda var. Bu bitmiş bir tamiratın günlüğü değil. Size canlı bir şekilde aktarmaya çalışıyorum gelişmeleri. Ve evet, iş yoğunluğundan dolayı henüz fazla bir ilerleme olmadı. Bir entegre soketinin sökülmesi ile ilgili sanki biraz fazla çene çaldım. Neyse, esas konuya geçiyorum. Bu izlediğiniz görüntüleri diğer kanalımda daha önce yayınlamıştım. EasyKernal benim 3 sene önce yaptığım bir proje. Amacı Commodore 64'ün sağını solunu delip switch çıkarmayacağınız ve aynı zamanda board içinde bir yerlere kablolama yapma ihtiyacı da olmayan bir çoklu kernel çözümü üretmekti. Kernel ve Basic'in aynı mask ROM üzerinde yer aldığı son model C64C'ler için başarılı bir şekilde sonuçlandı. Kernel'in tek başına bir 2764 mask ROM üstünde bulunduğu eski boardlarda ise daha sonra kısmen başarılı bir çözüm üretebildim. Bunu daha sonraya bırakalım. EasyKernel'i basitçe tanıtmak gerekirse mevcut kernel ROM'u söküp onun yerine dış entegre soketi yerleştiriyorsunuz ve bu çözümü de oraya yerleştiriyorsunuz. Kernel değişimini de herhangi bir ortamdan yüklediğiniz bir program aracılığıyla yapabiliyorsunuz. Biraz daha sabredin, videonun başında bahsettiğim soru gelecek. Şimdi öncelikle 2764 mask ROM'a bir bakalım. Çip üstünde neler görüyoruz? Adres pinleri, databas'a bağlanan pinler, toprak besleme hattı ve EPROM'un programlama hattı ki bizim hiç bununla alakamız yok. Şimdi ben bu çözümü geliştirme noktasında daha baştan Atmel'in 8 pinli bir mikrokontrolcüsünü hızı ve içerdiği bellek miktarı gibi faktörleri de dikkate alarak ATtiny 85'i kullanmayı tercih etmiştim.
Şimdi toprak ve beslemeyi çıkarırsak toplamda 6 tane GPIO'su bulunan bir mikrokontrolcü bu. Ne GPIO sayısı ne de 20 MHz olan hızı değiştireceğimiz kernel ROM'u simüle etmesi için yeterli gelecek bir kontrolcü değil. EasyKernal çözümü kernel ROM'unun olduğu yerdeki bir akıllı sisteme bilgisayara yüklenmiş bir program vasıtasıyla bilgi aktarabilmeli. Peki nasıl? Sorunu elektronik ile uzaktan yakından alakası olmayanlar için bir analoji yaparak anlatmak istiyorum. İletişim teknolojisinin günümüzdeki kadar gelişmediği ve hatta teknolojinin hiç olmadığı eski çağları bir düşünelim şimdi. Düşman saflarına göndermek üzere bir ajanımız var ve bu ajanla biz o gitmeden önce nasıl bilgi aktarımı yapacağımıza dair bir protokol belirliyoruz aramızda. Bizim bulunduğumuz tepe ile ajanın gideceği tepenin arası ova diye düşünelim. Çıksak direkt avlıyorlar yani, öyle düşünün. Ajanımız karşı tarafta bir tulumbayı çalıştırmakla görevli. Bulunduğumuz tepeden ajanımızın kendisini göremiyoruz ama çalıştırdığı tulumbaya ait kaldıraç mekanizmasının bir tarafının yukarıya kalktığını gözlemleyebiliyoruz. Ancak bazı sorunlarımız da yok değil. Şöyle ki, 1. Ajanımızın görevi icabı o tulumbayı normal fonksiyonları içinde çalıştırmak zorunda. Her zaman bize bilgi iletemez. 2. Tek görebildiğimiz kaldıraçın bir yanının tepenin üstünde beliriyor olması. Soru da şu. Gitmeden önce ajan ile nasıl bir iletişim protokolü üzerinde anlaşırdınız? Evet, sorumuz bu kadardı. Soru ile ilgili cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum.